Türkiye'de bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda altın çağını yaşayan plaklar yeniden popüler hale geldi. kırk beş yıllık antikacı Hanifi Özaslan, dizi ve filmlerde kullanılan müziklerin de etkisiyle yeniden ilgi gören plakların satışının arttığını söyledi.
Çünkü bunlar şey.
Sen söyle ne diye dolar, yüreğin burkulur, gözlerin dolar. Sence tüm duygularım ne diye manasızdır sence tüm duygularım işine bak. Gece gündüz bir siz geçen ömrümde. Yerimde sen olsaydın yazık değil mi sensiz geçen ömrüm? Gece gündüz bir tebessüm edip de kaçma. Seni görmeden de kaçma. Nedir dünya?
İki, iki hasta birden yapmış. Bu mağarayı falan gördün sen değil mi? Mağara. Bu Türkiye'de Türkçesi yok planın. Yani
Sensiz geçen ömrümde
Gaziantep'te antikacılık yapmaktayım. yirmi beş seneden beri de Gaziantep'te bu işi yapıyorum. Ben e, köyde, kasabada dükkanım vardı. on sekiz yaşından beri bu mesleğin içindeyim. Bir meraktan başladı. E, sonra topladığım eşyaları bazılarını ilk zamanlarda hurdacılık yapmaktaydık. Şimdi eski eşyalar çıkıyordu. Gaziantep Müzesi'ne altı bin parça götürdüm, teslim ettim. Onlar da bana parasını teslim ettiler, iade elediler. Yani satış yapmış oldum. altı bin parçada Gaziantep Müzesi'ne eser kazandırdım bu arada. Baba mesleği sayılıyor. Babamla köyleri gezdiydik. Köylerden toplayalıydık. İşte önce hurduya veriydik bu eşyaları çoğunu. Sonra Antep'e geldik, dükkan açtık. Bunlar turistlik amaçlı olan eşyaları satmaya, almaya başladık. İnsanlar e, yeni nesil plaklar geliyor. E, şeyden gramofonlar geliyor. E, plaklar da bozulmadığı için insanlar plak alıyor. Şimdi herkes plağa döndü. İstanbul bile plağa döndü. Bu görmüş olduğumuz firmadan alıyoruz biz de firma plakları. Yani korsan değil. Gördüğünüz gibi biz e, kredi kartından da satışımız var. E, plak alanlara. Çünkü biz K D V'li ve şeyli alıyoruz. Yani korsan değil. Bir de benim elimde mesela on sekiz yaşından beri biriktirdiğim üç bin tane kaset ve dört bine yakın plak var. Bunları ben kendim koleksiyonumda. yirmi beş adet de gramofon var elimde. Bunlar da antikaya işte meraklı olduğum için bunları biriktirdim. C D'ler bozuluyor. Cızıldığım bozuluyor. Eski şeyini vermiyor. Çünkü bunlar inneden çalıyor. Ee, yeni nesil gramofonlar da olsa inneden çalıyor. Bazı insanların kafalarını karıştırıyor dijital falan diye. İnneden çalınan pick-up, plak, gramofon dijital olamaz. Çünkü plak da dijital olamaz. Çünkü inneden çaldığı için her zaman için bozulmayan bir şeydir. Sadece plakta bir cızılma olur ara sıra. O da çalarken bir cızırtı çıkarır. Şimdi insanlar da onlardan zevk alıyor, cızırtıdan bile. Her gün sekiz on kişi plak soruyor, kaset soruyor. E, alanlar var. Almancı müşterilerimiz var. Almanya'dan geldikleri zaman Alman sezonunda on tane yirmi tane Almanya alıp götürenler var. Almanya'da bunlar daha pahalı olduğu için plaklar gelip Türkiye'den alıp gidiyorlar. Yani belli Kıbrıs'tan gelip Türkler alıyor. Türk Gaziantep'te çok plak severler var şu an.
Genellikle insanlar geri plağa dönüyor. Günde on kişi de gramofon soruyor. Yeni nesil gramofonlar, çünkü onlar da daha güzel çalıyor. Eskileri sadece taş plak çaldığı için onları çalması zor. Taş plaklar biraz pahalı olduğu için bu yeni nesilde yeniden firmalar açılıp satıldığı için daha iyi oluyor. Yani sanatçılar da yeni yeni plak dolduranlar var. Son iki üç yıldır e, plak satışları bayağı öne çıktı. Hala da her günde artıyor satışlar.
Figanı feryadı da oy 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 oy. Gelin olmuş ellere gider.